Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Hakan Kurtaş ve Özge Yağız'ın özel ve güzel görüntülerinden, en muhteşem karelerinden yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Muhteşem ikilinin Baba dizisinin setinden çekimler sırasında paylaştıkları özel, güzel kamera arkası görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.